Damlaya damlaya taşan sular yıkar bu kirli duvarları, karanlık sokaklara yazılan yazıları, onlardan kalanları arayan insanları, ıslatan yağmurları, taşıyan bulutları, sürükleyen rüzgarı, susturan çığlıkları, duyduğunda taş gibi sıkılan yumrukları yıkar, kurulan barajları, bakışları akışı izlerken donanları, uyandırır çağrısı, ıslanmaktan korkan uyuşmuş idrakları yıkar, sıyrılır karanlıktan kurtuluş sabahları, çekilir ima dolu, imha dolu şiirin silahları, tetikte şairin nasırlı parmakları yıkar, kağıttan şatoları yakar, tutuşan ellerinde isimsiz insanları, onların dillerine dolanan yalandan yılanları boğulur. Yükselince doğrunun taşkınları, yakındır aşkın volkanik yangınları, yakar suları, yıkar dünyanın zevkten, paradan, altından, betondan, çelikten putlarını yıkar, yakar, damlaya damlaya taşan sular, ölümlü insanın ölümsüz hırslarını.